Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber büyülü kılıç yapacağız. Ee, size şarkı da söyleyebilirim. Ee, dilime dolandı. Haydi söyleyelim. Ee, biber benim, soğan benim, bu hazırladığım malzemelerim, bu kendime yaptığım menemenim. Dokunma içinde pul biber var. Yaparım menemeni kendime. Hop dengi dengine. Fakiri doymuyor tabi menemene. Bak şu menemenin rengine. Yine yapmışım dengi dengi dengine. Sensin çare mideme. Mutluyum seni yediğime. Yine dolapta kalmış bir başına. Bir domatesle bir yumurta. Ha, e, geçmişim ocağımın en başına. Hastayım soğanın gözyaşına. Karıştır karıştır karıştır. Menemenin tadını yapıştır. Mis gibi oldu bak menemen. Bunu ben e, şey yaptım. E, yani e, şar bu, bu tarafını ben uydurdum. İşte şu anda kaz, büyülü kazma yapamıyoruz. E, az daha yaratıcıya giriyordum. Neyse şimdi e, şey Lat, Lapis'ten e, neterit her şeyi denedik, olmadı. Ama bu büyülü kılıç bayağı iyi. Hemen şöyle bir tane sopa alalım. Sopa almak için hemen ağaca. O sırada ne yapayım? Kestra videosu. Şimdi şu tarafı silelim. Meşe kalaslar. Alalım, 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 alalım. Tamam aldık. Bu ender gözü bende eskiden vardı ama yapamadım. Yani yani yapmış, yani arkadaşlar yapmıştım da. Ay yapmıştım diyorum ya. Komutla almıştım da onu. Ee, şimdi buradan hemen bakalım. Bakalım bakalım neler var. Var. Ee, neterit diyelim. Neterit bloku çıkıyor. Öyle. Neterit her şey çıksaydı keşke. Şimdi ee, neyse özür dilerim arkadaşlar, çok bağırdım. Neyse şimdi arkadaşlar en önemli şey tahta kılıç. <laughs> Tüt. Neyse. Ee, hemen lacivert taştan. Niye olmuyor ya? Bende olmuştu. Ha, altmış dört tane olacaktı.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz. Ben bunu bilmiyordum. Şaka yapıyorum. Biliyordum da ben de gece sandım burayı. Flamalara bak ya. Resmen fakirler de fırlamaları iyi. Şuraya bak. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, şu ineki öldürelim. Büyülü altın elma yiyeyim. Bu arada ben bunu nereden buldum? Denizden tabii ki de. Ee, ve şimdi neterit kılıç aldım. Bu benim büyülü neterit kılıcım. Bugün sizin için bunu yaptım. Çok uğraştım. Nasıl olacağını bilmiyordum. Ve yaptım işte. Şu zombileri öldürelim. O alt. İnşallah altın miğfer çıkar. Amin. Oh, çıktı. Hmm. Ama hayır ya, altın miğfer olmaz. Neterit miğfer olsa daha iyi. Çünkü daha sağlam ve daha güçlü. Şimdi kim bana vuruyor ya? He, zombi vuruyormuş. Anam. Ya of, yere düştüm ya. Bu benim en sevmediğim şey. Neyse hadi şöyle üste çıkalım. Çakal. Git. Şöyle neterit kılıcımı alayım. Şu örümceğe vurayım. Öldürdüm. Şu zombiyi de öldüreyim. Heh. Merhaba arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Ee, Pozi T V yazın. Kanalıma girebilirsiniz oradan. Abone ol ve like at. Ve yorum yap. Hadi görüşürüz. İskeleti öldürmeden. Ne vuruyor bana ya? Görüşürüz. Bay bay. Örümcek benim peşimde. Öldürdüm. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.